Yani yaşadığımız coğrafyada işkence hep bir devlet politikası olarak varlığını sürdürdü. Tabii ki insan hakları mücadelesinin yükseldiği dönem seksenlerin sonu, doksanların başı. O güne kadar da çok yoğun işkence yöntemleri uygulandı ama işkenceye karşı örgütlü bir mücadele esas olarak İnsan Hakları Derneği'nin kuruluşuyla başladı. Ama e, coğrafyada e, işkence çok eskilere e, dayalı bir devlet politikası. Her şeyden önce bir suç coğrafyası burası. Yani bin dokuz yüz on beş, bin dokuz yüz otuz sekiz, e, altmışlar, yetmişler, seksen darbesi her dönem zaten baskı politikaları uygulanmış. Ama örgütlü mücadelenin başlamasıyla birlikte işkenceye karşı mücadele de e, toplumun gündemine girdi. doksanlarda tabii çok ağır işkence yöntemleri, fiziki işkence yöntemleri uygulanıyordu. Ağır işkence yöntemleri, öldürmeler, kaybetmeler, bunlar çok yoğun olarak uygulanan devlet politikalarıydı. Özellikle on beş Temmuz sonrasında ve A K P Derin Devlet M H P uzlaşmasıyla birlikte o doksanların ağır yöntemleri tekrar gündeme gelmeye başladı. Yani fiziki olarak ağır işkence yöntemleri, e, psikolojik işkence, kadınlara yönelik özellikle cinsel işkence yöntemleri yeniden gündeme geldi ve bir de kaçırmalar. Şimdi bu en son H D P'li bir e, siyasetçi arkadaşımıza yönelik uygulandı. Kaçırma ve ajanlığa zorlama. Yani bu mesela doksanlarda da çok fazla kullanılan bir yöntemdi, ajanlığa zorlama. E, Şu anda da yine çok yoğun olarak e, kullanılmaya devam ediyor. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti kendi iç hukukunda da işkenceyi yasak bir yöntem olarak görüyor ve bir suç olarak görüyor e, ve altına imza attığı birçok uluslararası sözleşmeye göre işkence yasak bir yöntem. Ama Türkiye bir hukuk devleti olamadığı için maalesef kendi iç hukuku başta olmak üzere yetersiz de olsa beğenmesek de yine bir takım bağlayıcı kurallar var hukuk sisteminde. Bunlara uymadığı gibi altına imza attığı uluslararası sözleşmelere hiçbir şekilde uymuyor. İşkence bir devlet politikasıdır derken şunu kastediyoruz. Sadece işkenceyi yapan polis, asker, korucu neyse sadece suçlu olan o değil. Onları yeterince sorgulamayan savcılar, onlar hakkında dava açmayan hakimler, dava açılsa bile beraat kararı veren mahkemeler, Ve en önemlisi işkenceyi belgelemeyen adli tıp hekimleri. Bunlar hepsi bir sistematiğin parçaları. Bu nedenle işkence bir devlet politikasıdır diyoruz. Burada özellikle adli tıbba özel bir önem vermek gerekiyor. Çünkü işkence hep cezasız kalan bir suç bizim coğrafyamızda. E, cezasız kalmasındaki en büyük etkenlerden biri de adli tıbbın verdiği raporlar. Maalesef adli tıp bir resmi bilirkişilik kurumu. Yasalarda sadece adli tıp raporlarının delil kabul edileceği gibi bir kural, bir yasa olmamasına rağmen savcılıklar ve mahkemeler sadece adli tıp raporlarını delil kabul ediyorlar. Oysa ki e, Mardin'de doksan altı yılıydı sanıyorum, gözaltında cinsel işkenceye maruz kalan Şükran Aydın davasında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Türkiye'yi mahkum ederken gerekçelerden birini de bağımsız bir hekimden rapor alınmamış olmasını göstermişti. Çünkü resmi bilirkişilik kurumu, adli tıp, devlet kuruluşundan rapor alıyorsunuz. Ee, ama buna rağmen hala Yargıtay içtihatları doğrultusunda savcı ve mahkemeler e, sadece adli tıp raporlarını delil olarak kabul ediyorlar. Yani bu kısaca bir devlet politikası. Ee, A K P iktidara geldiğinde bir slogan söylemişti bütün topluma: İşkenceye sıfır tolerans diye. Bugün artık çok açık görüyoruz. Yani bu coğrafyada İçişleri Bakanı olarak görev yapan kişi şöyle bir açıklama yapabiliyor. Yakalarsanız lime lime edin talimatını verdim. Yani açıkça ben diyor işkence yapın talimatını verdim diyor bir İçişleri Bakanı. Yani bu sözden sonra artık zaten söylenecek hiçbir şey kalmıyor. Mesela eskiden doksanlarda devlet güçleri işkence yapardı ama biz yapmadık derlerdi, reddederlerdi. Şimdi açıkça yaparız diyorlar. Yani şiddet Ee, özellikle iki, e, on beş Temmuz sonrası özellikle devlet diliyle şiddet çok meşrulaştırıldı. Yani e, mesela bugün kadın cinayetlerinin artmasını bu devlet dilindeki sertleşmeyle okumak gerekiyor. O, bu nedenle kadına yönelik şiddet politiktir diyoruz zaten. Çünkü şiddet meşru bir şeymiş gibi sunuluyor. Devlet, devlet insanları, devleti temsil eden insanlar şiddet dilini kullanıyorlar. E, futbolda şiddet dili kullanılıyor, diziler hep şiddet içeriyor. Yani topluma sürekli şiddet pompalanıyor, şiddet fikri pompalanıyor, ırkçı milliyetçilik pompalanıyor ve e, bir şekilde de işkence de meşrulaştırılıyor bu şekilde. E, mesela doksanlarda işkenceye karşı mücadelede daha kalabalıktık. Şimdi daha az az sayıdayız. E, Bunu da tartışmak gerekiyor. Bu e, dediğim gibi devlet dilindeki sertleşmeyle ilgili. E, Yani bunu bir devlet politikası olarak görmek gerekiyor. İşkenceye sıfır e, toleranstan geldiğimiz nokta işkence bir devlet politikasıdır. Bunu açıkça zaten dile getiriyorlar neredeyse artık. Yani e, çünkü İçişleri Bakanı'nın yaptığı açıklama açıkça budur zaten. E, burada tabii biraz muhalefetin çifte standartında tartışmak gerekiyor. Yani İşkence evet devlet eliyle meşrulaştırılıyor ama kendilerine muhalifim diyen kesimler de e, işkence eğer kendilerine yakın olmayan kişilere uygulandıysa sessiz kalıyorlar. Özellikle A K P M H P ittifakıyla birlikte e, devleti yönetenler açıkça sadece ırkçı milliyetçi politikayı E, gündemlerine aldılar. Bunun üzerinden bir düşmanlaştırma politikası, bir böl- bölme, kamplaştırma politikası üzerinden e, yönetmeye devam ediyorlar. Tabii ki bu da işte sertleşmeyi getiriyor. Yani e, devlet dili sertleştiğinde, şiddet bir meşru, ha, meşru hale getirildiğinde artık her yer bir şiddet mekanı haline geliyor. Yani sadece gözaltı merkezlerinde değil, e, toplumsal e, eylemlerde, e, basın açıklamalarında, e, ne bileyim yani sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü gösterilerinde her yer kadına yönelik şiddet alanı. Örneğin geçen gün çok çarpıcı bir şey gerçekleşti. Bir anmaya giderken Berkin Elvan'ın annesi e, polise sitemde bulundu. E, çocuğunu öldürdüğünüz e, kadınım ben dedi. Çünkü o kadının içi yanıyor. Yıllardır çocuğunun katili e, hala gerçek anlamda cezalandırılmadı. Ve ona cevap veren polis açıkça ben mi yapmışım, oh iyi yapmışım diye cevap verdi. Şimdi demokratik bir ülkede bir polis asla böyle bir söz kullanamaz. Anında görevden alınır, anında İnsanlar sokağa çıkar, gösteriler yapılır ama bu coğrafyada şiddet o kadar içselleştirilmiş ki mağdurlar da içselleştirmişler. Yani burada bize yapılır nasıl olsa gözüyle bakıyor herkes. Yani bu kadar açıkça bir kadına bir polis evet öldürdüysem de iyi yapmışım dedi. Küçücük bir çocuğu, küçücük bir çocuğu öldürdüysem iyi yapmışım diyebildi. Bu kadar meşrulaşmış şiddet. Artık bundan sonrası bir e, tartışılacak bir şey yok bence.